Merhaba. Bugün kiralanan bir gayrimenkulün ihtiyaç sebebiyle tahliyesi hakkında bilmeniz gereken önemli noktaları paylaşacağız. Bir kiracının kiralanan mülkü tahliye etmesi gerektiğinde belirli yasal prosedürlere uyulması gerekir. Kiracıyı tahliye edebilmenin yollarından biri de kiraya verenin kiralanan gayrimenkule yönelik ihtiyacıdır. Kiraya veren, eğer kiralanan mülkü kendisi, eşi, alt soyu, üst soyu veya kanun gereği bakmakla yükümlü olduğu diğer kişiler için kullanmak üzere ihtiyaç duyuyorsa kiracısından mülkü boşaltmasını isteyebilir. Bu durumda belirli süreli kira sözleşmelerinde sürenin bitiminden itibaren bir ay içerisinde tahliye davası açılmalıdır. Ayrıca kiraya verenin ihtiyaç gerekçesinin gerçek olması gerektiğini unutmamak önemlidir. Kiraya verenin başka bir konutta kiralı oturması veya sağlık sorunları sebebiyle tahliyesi istenen konuta ihtiyaç duyması halinde ihtiyaç gerekçesinin gerçek olduğu doktrin ve Yargıtay tarafından kabul edilmektedir. Kiracılar ve kiraya verenler, her iki tarafın da haklarını koruyacak şekilde hareket etmelidir. Eğer kiralanan gayrimenkulün tahliyesi hakkında herhangi bir belirsizlik varsa, hukuki destek almak önemlidir. Umarım bu bilgiler faydalı olmuştur. Bizi takip etmeye devam edin.